Hayat bizde be ya. <gülüyor> <gülüyor> hepimiz eğleniyoruz değil mi? Evet. Hayır. Evet, evet. Hepimiz çok iyiyiz. <laughs> Hadi eğlenin be ya. <gülüyor> haydi sen <laughs> Haydi. Ay, Hayat <haydi>. bizde. Hayat <laughs> bizde. şey diyor. Hepinizi <laughs> eğleniyorsunuz. Bir gün böyle ayrı da gidelim. Yaman Bey. <gülüyor> <gülüyor> Haydi be ya Trakyalılar. <laughs>